Gaddar dizisi oyuncu kadrosu tamamlanıyor. Diziye bomba isimler dahil oluyor. Bu videoda Gaddar dizisi hakkında yeni gelişmelerden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Gaddar dizisinde başrol Levent karakterini Çağatay Ulusoy canlandıracak. Gaddar dizisinde Levent'in erkek kardeşi Rüzgar karakterini Fatih Berk Şahin canlandıracak. Levent'in büyük aşkı Aydan karakterini Sümeyye Aydoğan canlandıracak. Gaddar dizisinde Aydan karakterinin annesi Oya karakterini canlandırması için Ay Yapım geçtiğimiz günlerde Neslihan Yeldan ile anlaşma sağladı.
Bunun yanı sıra yapım Gaddar dizisinde Fikriye karakterini canlandırması için Deniz Özerman ile anlaşma sağladı.
Deniz Özerman'ın dizide canlandıracağı Fikriye karakteri hakkında net bir bilgi yok. Ancak Fikriye karakteri dizide Aydan ile Levent'in akıl hocası olacak. Gaddar dizisinde kötü karakter müdürü Onur Saylak canlandıracak. Çağatay Ulusoy'un başrolünde Levent karakteri olarak yer alacağı Gaddar dizisi bir dram ve macera dizisi olarak ekrana gelecek. Sevdiği kadını ve ailesini geride bırakıp askere giden Levent, askerlik dönüşü hiç beklemediği olaylar ile karşı karşıya kaldığından dolayı kiralık bir katile dönüşen Levent'in hikayesini anlatan Gaddar dizisi özellikle aksiyon sahneleriyle dikkatleri üzerine çekecek. Gaddar dizi ekibi Kasım ayının sonlarına doğru sete çıkacak ve Fox T V'de yeni bir değişiklik olmazsa Gaddar dizisi Aralık ayında Cuma günleri Fox T V'de yayınlanmaya başlayacak. Gaddar dizisi hakkında yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.